Selam, yeni bir videodan hepinize merhaba, ben Bilgehan. Bugün bu videoda şöyle görmüş olduğunuz gibi Burger King'den Kral Avantaj menüsü yiyeceğiz, deneyeceğiz. Dilerseniz buraya bir çeki düzen vereyim, ardından da videoya geçelim. Menünün içinde bir tane King Chicken, bir tane de Whopper Burger var. Whopper Junior Mer Burger var, evet. Bir de buraları koyduğumu hayal etsenize. Allah, millet küfür eder. E kardeşim, Bim'in bol bol ketçabı ne geziyor derseniz de bunlar çabuk bir şekilde bitiyor. Baya baya bir asitliymiş. Sonunda hazırlık süreci bitti. Evet. Dörtlü soğan halkaları var. Patates kızartması yanlış gelmiş. Tırtıklı istemiştim ama sorun yok. Bir tane King Chicken, bir tane de Whopper Junior var. Yanında da soslarımız var. Dilerseniz artık başlayalım bu videoyu bir şeyler yiyip içerek isteyenler için de şimdiden afiyet olsun. Whopper Junior'la başlayalım. Şöyle içinde iki tane et var. Domates, marul, soğan görüyorum. Çok iyi. Boğazım da sevmiş. Ufak bir hatırlatma, videolar hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone değilseniz de kanala abone olmayı bir gözden geçirebilirsiniz.
Çanakkale'de hemen hemen herkes memleketine döndü. Benim üst katımla yan komşum. Genelde sesi çıkaranlar bunlar oluyor. Bir türlü memleketlerine dönmediler. Ondan dolayı videonun içinde bam güm sesler çıkabiliyor. Yapacak bir şey yok. Devam edelim.
Bu arada katıl aboneleri için de kanalda bolca video birikti. Oraya da videoları atmaya devam ediyoruz. Fakat birazcık sıklığını düşürdük şu aşamada. Oraya da bakabilirsiniz. Oradaki içerikler yemeksiz, sohbete ve uykuya yönelik içerikler. Bilginiz olsun. Ha, detaylı bilgi için de kanaldaki katıl butonuna basarsanız orada bir video var, size anlatacaktır.
Bayağı acıkmış olmalıyım ki hiç hız kesmedim ve bana mısın demiyor, yediğim sanki mideme değil de başka bir yere gidiyor gibi. Kola pek soğuk değil. Ondan dolayı pek içesim gelmedi. Şu kadarı da kalsın. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. O zaman bir sonraki video ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.